Merhabalar, Guilty Pleasure'a hoş geldiniz. Bugün Netflix'in sessiz sedasız yayına giren ve neredeyse gizli bir cevher diyebileceğim dizisi Kasabayla karşınızdayım dostlarım. Şimdi videomuza başlamadan önce videomuzu beğenirseniz ve bize abone olarak destek olursanız çok seviniriz. Videomuzun ilk bölümünde henüz izlemeyenler için spoilersız bir bölüm olacak. Ama sonra izleyenlerle biz bize muhabbete başlayacağız ki o zaman geldiğinde ben size haber vereceğim, hiç merak etmeyin. Ve bana soracak olursanız bu diziyi bence spoiler yemeden izlemeye çalışın. Dizimiz 30'ar dakikalık 8 bölümden oluşuyor. Ve şunu söyleyebilirim ki sonlara yaklaştıkça bitecek diye üzülmeye başladım gerçekten. Şimdi gelin hiç spoiler vermeden bu kasabada neler dönüyor bir bakalım. Dizimiz Edirne Karaağaç'ta geçiyor. Hikayemiz de Selim ve Efe'nin annelerinin ölümü üzerine Selim ve eşi Büşra'nın Edirne'ye gelmesiyle başlıyor. Tabii bir de Ahmet'imiz var ki çocukluk arkadaşları. O anlatılmaz yaşanır bir karakter. İzledikçe ne demek istediğimi anlarsınız zaten. Neyse, cenaze bittikten sonra geliyoruz klasik cenaze evi muhabbetlerine. Alakasız alakasız konular konuşan teyzeler, arkada dönen miras mevzuları falan. Ama şunu net bir şekilde anlıyoruz ki herkes paraya sıkışık. Efe'nin Selim'e borcu var. Selim'in paraya ihtiyacı var. Ahmet zaten dedim ya apayrı bir dünya. Neyse o gün öyle böyle geçtikten sonra ertesi gün Selim Büşra'yı çocukluklarının geçtiği eve götürmek istiyor. Ve dördü çıkıyorlar yola. Yolda da Ahmetciğimin affedersiniz çişi gelince kenara çekiyorlar. Ve orada da şarampole yuvarlanmış bir araba görüyorlar. Polisi mi arasak, içeridekiler yaşıyor mu, öldü mü falan derken Ahmet arabanın içinde bir çanta dolusu para buluyor. Ama durun, bagajı bir açıyorlar ki tam 12 çanta dolusu para. Ne diyorsunuz? Ne yapsınlar bu parayı? Alsınlar mı? Kaçsınlar mı? Polise mi haber versinler? Siz olsanız ne yapardınız? Vallahi onlar da işte bu sorularla ve sonradan başlarına açtıkları bir sürü sorunla boğuşmaya başlıyorlar. Evet, şimdi gelelim asıl soruya. Sevdim mi sevmedim mi? İzlenir mi izlenmez mi? Arkadaşlar vallahi kim ne derse desin dizide tansiyon hiç düşmüyor. O yüzden 8 bölüm soluksuz izledim resmen. Sadece özellikle son 2 bölümde havada kalan bazı olaylar oldu. Ama dediğim gibi tansiyon o kadar yüksekti ki ne olacak merakından havada kalan olayları dizi bittikten sonra anca fark edebildim. Yani sonuç olarak ben bu diziye mutlaka şans vermenizi öneriyorum. Bu platformlarda yayınlanan Türk dizileri arasında değerlendirecek olursam kesinlikle ilk 5'ime girer. Puanım da 10 üzerinden 8. Artık diziyi henüz izlememiş arkadaşlarımı uyarmak zorundayım. Bundan sonrası dizi önerisi değil, dizi dedikodusuna girecek. O yüzden spoiler yemeden izlemek istiyorsanız sizinle şimdilik vedalaşalım. Diziyi izledikten sonra mutlaka gelin, sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim, tamam mı? Hem de gelmişken beğendiniz mi? Ben boş mu yapmışım? Onu da söylersiniz. Evet, şimdi önce demin sorduğum soruya kendi cevabımı vererek başlayayım. Valla ben tüm parayı almazdım arkadaşlar. Kişi başı bir çanta O da maksimum yani. Yani zaten bu paranın temiz olma şansı yok. Kendi parasını bulan adamlar da onda biri gitti diye ortalığı ayağa kaldırmazlar diye ümit ediyorum. Ama seriden de İstanbul mu artık nereye gidebiliyorsam kaçardım yani. Bizimkilere dönecek olursak Selim almayalım parayı diyor. Ama vallahi biraz da istemem yan cebime koy modunda mı tam çözemedim. Bana biraz da Begüm Selim'in aklına girdi gibi geldi açıkçası. Hemen başta Selim abi bizi eve bırak dediğinde bozuldu gibi geldi bana. Sonra Efe bunları göndermek istedikçe Begüm kalmak için saçma sapan bahaneler üretti gibi geldi. En son Selim vurulduğunda da ondan böyle özür dilerim diye diye ağladı sanki. Ahmet'le Efe'ye gelecek olursam da onlara tek lafım yuh yani gözünüzü toprak doyursun. Ki öyle de oluyor ama toprak da doyuramıyor bunları da neyse. Şimdi geliyorum 12 maddeden oluşan ne yapsalar da ölmezlerdi listesine. Evet, ne yapsalar da ölmezlerdi. Herkesin gidecek bir yolu var mıydı? Tabii ki birincisi tok gözlü olsalardı ve birer çanta para alsalardı. Hiçbiri ölmezdi. Ben dizi izlemeye başladığım andan itibaren birer çanta alsalardı, birer çanta alsalardı diye tutturdum resmen kendi kendime burada. Sonra parayı sepetçilerden çalan uzun saçlı adam ve o köstebek olan adam var ya, onların parayı 8 milyon sandıkları ortaya çıkınca yani ben demiştim demeden edemedim açıkçası. Yani o uzun saçlı beyle diğer köstebek bey paranın kalanını çalıp kaçacağı için bizimkilerden kimsenin haberi bile olmayacaktı yani. Geliyorum ikinci maddeye. Gidip parayı saymasalardı arkadaşlar. Yani 12 çanta dolusu TL de değil döviz bulmuşsunuz. 5 milyon olsa ne olacak? 10 milyon olsa ne olacak? Önce planınızı kurun ya. Para saymak en son yapılacak iş. Yani çok büyük acemilikti. Kusura bakmasınlar. 3. Begümcümün genius planı olan arabadaki adamlardan birini gömme fikrine hemen okey olmasalardı. Yani başta akıllıca gibi dursa da sis dağıldı diye kendileri söylüyorlar. Kaç saat geçmiş üstünden ki kaza olalı kim bilir kaç saat geçti de. 12 milyon dolar para yani. Sis takılana kadar sahibi gelmemiş midir? Ya da polis de bulmuş olabilir arabayı sonuçta. Bunlar böyle ellerini kollarını sallaya sallaya gidiyorlar. Ya bir de o arabadakiler sepetçilerin adamı bile değilmiş yani. Ya bunlar bir kendi haline bıraksaydı onlar birbirlerini yiyecekti. Yine bizimkilerden kimsenin haberi olmayacaktı. 4. Ya neyse tamam hadi çok üstüne düşünmediler. Direkt gittiler diyelim. Peki o uzun saçlı adamı görünce direkt kaçmaları. Ya insan biri varsa ne yapacağız diye bir gitmeden düşünür değil mi? Arabayla şöyle bir önceden tur atın. Etrafta birisi var mı bir kolaçan edin. Ya biriyle karşılaşırsanız da kaçmayın yani. Abi arabayı gördük de durduk. Yardım lazım mı falan deyin değil mi? Ya onlar kaçınca o adam da direkt peşlerine düştü doğal olarak. 5. Selim'le karısının 1 milyon alıp gitmemesi. Yani saydığım ilk 4 maddede kimse ölmüyordu böyle davransalardı ama bu durumda Sadece Selim kurtuluyor. Diğerleri hakkında bilemiyorum şimdi. Kelebek etkisiyle belki onlar da kurtulurdu. Yani kardeşim gidin, neyinize yetmiyor 1 milyon dolar ya. Selim gerçekten karısının sözünü dinleyip abisinin sözünü dinlemediği için bok yoluna giden ilk erkek olarak tarihe geçmiş olabilir. Genelde abi sözü dinleyip karısının sözünü dinlemeyenlerin başına gelir bu tip olaylar ama bilemedim. Bu sepekçiler parayı soruşturmaya kahveye geldiğinde uzun saçlı adamı döveceklerine sepekçilerin ondan şüphe etmesi için daha fazla manipüle etselerdi kesinlikle kurtulurlardı. Ya zaten o uzun saçlı adamın hırsız olduğunu anladılar ama bunu hiç kullanamadılar yani hiç. 7. Efe hangi akla hizmetle Ahmet'i parayla yalnız bıraktın sen ya? Bunu bir madde olarak bile saymak istemiyorum aslında. Parayı harcamamak tek kurallarıydı. Ahmetciğim ona bile uyamadın, tebrik ediyorum seni. Ben de sende bağımlı kişilik bozukluğu görüyorum gerçekten. 8. Ahmet parayı eski evlerine zulalamaya giderken tek gitmeseydi. Bu durumda da muhtemelen sadece Müfit kurtulacaktı ama yine de kelebek etkisi arkadaşlar, bunu asla unutmayın. Yani yanında etraf kolaçan edecek biri olsaydı ve bunu söylememe bile gerek yok ama kapıyı arkasından bir zahmet kapatsaydı, hatta kilitleseydi yani. Ya hadi neyse yakalandı. Müfit'e bir yalan atsaydı, neden kimseye söyleme falan diye geriyor adamı. Anlamadım. Eşyalarımı getirdim, eşyalarımı götürüyorum falan bir şey uydursaydı yani. O zaman Müfit'e hiçbir şey olmayacaktı. 9. Bu yine sadece Müfit'i kurtaracak bir madde ama annesi o adamlarla Müfit'in atıştığını görünce Müfit hadi oğlum eve artık yeter deseydi. Neyse bu basit bir hata, bir şey demeyeceğim. 10. Uzun saçlı adamı kaçırırken Yunan'a kendileri de kaçsalardı. Ya o adamı ölecek diye kurtarıyorsunuz da kendiniz niye ölüme geri dönüyorsunuz? O adam parayı alıp kaçtıktan sonra zaten hadi adamı kaçıramadılar, geri döndüler de o adam parayı alıp kaçsaydı, sepekçiler bir noktada izinizi bulsaydı siz ne yapacaktınız acaba? Planınız neydi yani, anlayamadım ben. 11 ve arkadaşlar tabii ki de ve tabii ki de en son yaptıkları şey ilk başta yapsalardı ya, ilk gün. Yani bu uzun saçlı adamı kaçırana kadar ben zaten böyle basit bir imkanları olduğunu düşünmedim yani hiç. Bir yerde Efe diyordu aslında Yunan'a geçmek benim için mesele değil diye ama bir organizasyon lazım diye düşünüyordum. Hep böyle tekneyle falan geçme olayları oluyor ya, niyeyse böyle Edirne'de yürüyerek geçileceğini düşünmemiştim. Neden 12 milyon doları bulur bulmaz bir saniye bile düşünmeden kaçmadınız? Biri bana bunu açıklasın. Şey diyormuşum, o zaman dizi olmazdı. Ve 12. Bana sadece başından itibaren herkes Efe'ye güvenseydi, onun lafından çıkmasalardı, her kafadan böyle bir ses çıkmasaydı falan o çözerdi gibi geldi. Ama bilemiyorum tabii ki. Neyse tabii bunlar işin şakası. Diziyi gerçekten çok beğensem de demin spoiler olur diye söyleyemediğim bazı şeylerden de bahsetmeden geçmek istemiyorum. Bence dizinin eksik yanlarından bir tanesi hikayeye gerçekten hiçbir katkısı olmayan ve ne alaka dediğim birkaç karakter vardı dizide. Bunların en başında da adını bile hatırlamıyorum ama şoför olan sonra ölen adam vardı ya, onun Efe'ye aşık olan kızı. Ya o mesela neden vardı? Efe ile arasında neden öyle bir ilişki vardı? Bir bana açıklayabilir mi bunu? Ya hatta o kızın ailesi komple hiç olmasa dizide ne değişirdi? Yani o adamcağız sadece drama olsun, Para yüzünden kaç kişi öldü hikayesinde skor artsın diye varmış ve ölmüş gibi geldi bana açıkçası. Sonra Ahmet'le olan ilişkilerinin, bu arkadaşlıklarının derinliğine de yeterince girilmemiş gibi geldi bana açıkçası. Bir de Ahmet'in kardeşi Zeynep'le Efe'nin o aşk üçgeni olayını da anlıyorum. Bir drama yaratmak istenmiş ama o kadının eşinden şiddet görmesi falan bilmiyorum ya, o aşk üçgeni, o hikayenin de altı çok doldurulamamış gibi geldi bana. Sadece Zeynep Hanım'ı hıyar kocasıyla ilgili genius planından ötürü tebrik etmek istiyorum. İyi plandı, kabul edelim. Ya mesela kamyon şoförü abimiz ölüyor ya, karısına 1 milyon dolar veriyor. Kaçın gidin bence buradan falan diyor. Onlar neden kaçıp gitmedi? O kız hala niye Zeynep'in dükkanında cam siliyor mesela? Ama annesiyle kardeşini de bir daha hiç görmüyoruz. Kızı bırakıp mı kaçıyorlar acaba, anlamadım yani. Bir de Hüseyin Sepekçi kişisi. Uzun saçlı adama diyor ya, sen bana gelsen, abi ben senin için hapis yattım desen, ben yaşatmaz mıydım seni, neden bok yedin diye. Aynı soru işareti bende de var. Bir de o köstebek olan uzun saçlının ortağı var ya. Ya sen zaten sepetçisin. 4 milyon için niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Onlar için para değil gibi duruyor çünkü. Ben öyle anladım yani. Bunlardan hiç bahsedilmemiş ya. Bunların dışında da o iyi polis olan adam var ya. Onun kurduğu plan da çok havada kaldı bence. Ya zaten son iki bölümde her şey bende biraz havada kaldı açıkçası. Ya ne olacak ne olacak diye meraktan hızlıca aktı dizi. Zaten bölümler de kısaydı ama şimdi düşününce son iki bölümden pek bir şey kalmamış aslında bende gibi geliyor. Yani tüm olaylar çözüldü nasıl kalmadı demeyin. Hem çok karışıktı hem mesela kim ne plan kurdu, hangi planı suya düştü, hangisi gerçekleşti, hangisi öyle olmak zorunda olduğu için öyle sonuçlandı falan. Ben anlamakta zorlandım açıkçası. Böyle bize çok açamadılar gibi geldi o olayları. Ama neyse, bu beğenmedim dediğim kısımlardan uzun uzun bahsetmiş olsam da dediğim gibi puanım 10 üzerinden 8. Bu tip dizilerde benim için önemli olan bölümleri arka arkaya açtırmış olması. Ayrıca platformda yapılan işleri düşününce de aralarından kalite olarak pırıl pırıl parlıyor resmen. O yüzden bunlar ufak nüanslar sadece diyorum ve geçiyorum. Evet, benim diziyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar sanırım. Siz neler düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Diziyi izlediyseniz yorumlarda buluşalım. Sizin düşünceleriniz neler? Bu konuda sohbet etmeyi çok isterim açıkçası. Evet, videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve abone olarak bize destek olursanız çok sevinirim. Bye.